Merhaba arkadaşlar. Bu kanalımdaki ilk videom ve bu videom L G S ile alakalı olması gerektiğini düşündüm. Çünkü geçen yıl L G S'ye giren öğrencilerden biri de bendim ve ne kadar zor olduğunu biliyorum. Özellikle de stres, baskı bakımından insanı çok zora sokan bir durum ve hayatımıza çok da olmasa da yön verecek bir sınav sonuç olarak ve bir kez girebiliyoruz. Birçoğumuz dört yıl boyunca gerçekten canını dişine takıp çalıştı. Birçoğumuz da az çalıştı. <laughs> Benim gibi. Aslında yalan söyleyemeyeceğim ve L G S'den önce çok çalışmamıştım. Yani son yıl çalıştım tabii ki ama yedinci sınıfta bayağı salmıştım diyebilirim dersleri. Toparlamak derken birazcık zorlandım. L G S'den bir gün öncesinden bahsetmek istiyorum öncelikle. Çünkü en zor olan gün büyük ihtimalle L G S'den bir gün öncesi. O gün hakkında birkaç tavsiye vermem gerekirse o gün çok fazla çalışmayın. Eğer eksiğiniz varsa ya da konu açıklarınız derken. Bu sizi daha fazla strese sokar ve bir gün önce çalıştıklarınız tabii ki aklınızda da kalabilir ama bu sizi daha çok strese sokup kafanızı da karıştırabilir. O yüzden eğer istiyorsanız konu anlatım videoları ya da test çözebilirsiniz tabii ki. Bu size kalmış bir şey ama kendinizi daha fazla strese sokmamanız açısından kendinizi çok yormayın. Sonuç olarak sınav bir gün kalmış oluyor ve kendinizi mutlu edecek, stresinizi azaltacak türden şeyler yapın. İkinci şey ise e, felaket senaryoları. Bazı insanlar, yani ben de onlardan biriyim, önemli bir şey olacağı zaman kafamızda kuruyoruz. Ee, sınava girdim, düşük aldım gibi şeyler. Sonra ailemle kavga ettim. Bu tür şeyleri iyi şeylerle değiştirin. Örneğin sınava girdim, sınav çok kolay geçti, ailem beni tebrik etti gibi şeyler. Bu sizin stresinizi de azaltır, motivasyonunuzu da yükseltir, özgüveniniz de yerine gelir. Sınav günü, özellikle de sabahı biraz fazla stresli olabilirsiniz doğal olarak. Ben de öyleydim ve ailemin neredeyse yarısıyla kavga ettim. Çünkü stresliyken sinirli de oluyorsunuz doğal olarak. O günler, o saatlerde kendinize daha iyi şeyler düşünmeye itin. Yani size stres yapmayın demiyorum çünkü yapmayın denmesiyle yapılmayacak bir şey değil. Sadece kendinizin daha çok motive edici şeyler yapın. Kendinizle konuşabilirsiniz mesela. Sınavım iyi geçecek, yüksek alacağım gibi. Bu tür şeyler de motivasyonunuzu arttırabilir. Zaten L G S kağıdını gördüğünüz zaman böyle bir oh çekiyorsunuz. Yani bunlar mıymış bu kadar strese girdim. Çünkü ilkin sözelle başlıyor. Ve sözel sayısala kıyasla birazcık daha kolay olur. Bu sizin şey düşünmenize sebep oluyor. Zaten bunların hepsini biliyordum. Zaten genelde de hepsini biliyor oluyorsunuz. Sadece sınav stresiyle birlikte unuttuğunuzu hissediyorsunuz ve bu sizi panikletmesine sebep oluyor. Sınava giriyorum, hiçbir şey bilmiyorum oluyor. Ama biliyorsunuz aslında. Öyle düşündüğünüz zaman çok çalıştım. Bu zamana kadar çalıştım. Hepsini de biliyorum. Sınavım güzel geçecek deyip kendinizi sakinleştirebilirsiniz. Çünkü hepsini biliyorsunuz. Sınavdan çıktıktan sonra Üstünüzden bir yük kalkmış gibi oluyor. Hele o aralarda arkadaşlarınızla ya da tanıdığınız biriyle konuşmak sizi daha da sakinleştiriyor. Ve sınavdan tam olarak bittiği zaman sınav eve giderken bayağı rahatlamış oluyorsunuz. Çünkü dört yıl boyunca bu sınavın stresinin altındaydınız. Gerçi her şey daha yeni başlıyormuş gibi oluyor. Çünkü daha sonrasında üniversite sınavlarına hazırlanacağız. Uzun bir maraton sizi bekliyor.